Bakan Işıkhan uzun zaman sonra konuştu. Emekli zammı buna bağlı dedirtecek bir açıklaması var. Öte yandan bir milyon emeklinin emekliliği iptal mi oluyor? Bunun net cevabını sizlerle paylaşacağız Işıkhan'ın açıklamalarına bakarak. Son olarak bir konu üzerinden bakan aslında bizim uzun süredir tartıştığımız emeklilerle ilgili olası bir çalışma diye nitelendirdiğimiz, işte bu artık seyyanen mi, refah mı, intibak mı diye konuştuğumuz konuyla ilgili bir konu üzerinden dolaylı bir tarih veriyor. Nasıl? Videonun sonuna kadar bu konuları takip ederseniz hepsini sizler için e, anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Merhabalar, herkese güzel pazarlar dilerim. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmamanız değerli izleyenler. Hızlı bir giriş yapalım. Bakan belediyelerle ilgili yine uzun uzun konuştu. Buraya girmeyeceğim. Burada emekliyi ilgilendiren, vatandaşları ilgilen, ilgilendiren kısımları sizlere aktarmaya çalışacağım. Diyor ki eğer diyor prim borçtan, borçları ödenmediğinde sağlık hizmetleri sunamama noktasına geliniyor diyor. Burada bütün prim borçlarını mı kastediyor, belediyeleri mi kastediyor bilinmiyor. Bir soru işareti. Öte yandan sosyal güvenlik sürdür, sosyal güvenliğin sürdürülebilirliği bizim için çok çok önemli. Bunu unutmayalım. Bu video boyunca emeklilerle ilgili kısımda konuşacağız. Ve şöyle bir şey söylüyor. Burada bir gelir ve gider söz konusu. Bu dengeyi sağlayamadığımız takdirde yarın farklı sorunlarla karşı karşıya kalınabilir diye anlatıyor. Aktüeryal dengeden bahsediyor ama o denge kısmına geçmeden şunu söyleyelim. Yani bakan aslında emeklilerle ilgili yapılacak bir çalışma, bir ek zam veya farklı bir konu, seçim dışı konuşuyorum. Seçimde çok istisna şeyler yaşayacağız seçim döneminde. Buna bağlı olduğunu söylüyor. Yani gelir gider meselesindeki dengeye bağlı olduğunu ifade etmiş oluyor. Ve şunu söylüyor. Şu an bir çalışan bir nokta altmış bir kişinin maaşını ödeyebilecek pozisyonda. Bu rakam iki bin dokuz yılında iki buçuktu diyor. E, ve diyor biz diyor bunu fark ettik, istihdam politikamızı aktif hale getirdik. Bu aktüeryal dengeyi sağlıklı bir şekilde işletebilmek için de istihdamı geliştirmek dışında başka bir alternatifimiz yok diyor. Bunda da başarılı olduğumuzu ifade etmek isterim. Burada emekliler açısından en azından söylem e, katında iyi bir gelişme şu. Daha önce bu tamamen emeklilerin maaşına bu süreç bağlanıyordu. Ama belli ki Vedat Işıkhan emeklilerle ilgili tepkiler sık sık yükseldikçe, e, emekliler iktidara doğru seslerini yükselttikçe politik olarak şuraya yönlenmişler. Onu size söyleyeyim. Biz burada bununla hani kavga etmekten ziyade, işte aktüeryal denge, E Y T meselesinden kavga etmekten ziyade bu işe artık çözüm bulalım kardeşim noktasına gelmişler. E, zaten bunun sinyallerini veriyorlardı. Sadece işte bir kamuoyu yoklaması oluştu ama benim gördüğüm o E Y T tartışmalarından çok da bir destek gelmedi kamuoyundan. Şimdi Bakan Işıkhan'ın açıklamalarına bakıyorum. Şunu diyor: biz diyor istihdam politikamızı güçlendireceğiz, aktif hale getireceğiz. Bunda da başarılı olduk diyor. Ama yine emeklilerdeki zam konusu değerli izleyenler aktüeryal dengeye geliyor. Hani hatırlarsanız bir ortalama emekli maaşı vardı.
O ortalama emekli maaşı konusu aktüeryal dengedeki rakama bağlı bir nokta altmış bir. İşte o oran yükselirse ya da S G K ile ilgili ek kaynaklar getirilirse emeklilere de ek bir zam konusu karşımıza gelecek. Belediyelerden yirmi sekiz milyar iki yüz milyon liralık borç tahsilatı yaptıklarını söyledi. İşçinin, emeklinin hakkını korumakla sorumluyuz. Bizim hedefimiz buydu. Hedefimizin büyük bir kısmına ulaştığımızda söyleyebiliriz diyor. E tabi burada bu tahsilatlar yapıldıysa bir ek para emeklinin cebine girdi mi? Bu yok. Bununla ilgili bir konu yok ama Temmuz meselesi sıcaklığını koruyor. Onu da bu hafta içinde özellikle yoğun bir şekilde konuşacağız. Gelelim günün bir diğer meselesine. Bir izleyicimiz mail atmış. Demiş ki ya bakan bir milyon emeklinin e, iptal, emekliliğin iptaliyle ilgili konuşmuş. Bunu değerlendirebilir misiniz? Bu nedir, ne değildir diye. Şöyle bütün konuşmasının detaylarını incelediğimde değerli izleyenler, biz de bunlarla ilgili çok yayınlar yaptık. Sonuç şu: iki bin yirmi dört yılında bu kadar denetim yapmalarının nedeni ortaya çıktı. Bakan da söylüyor, biz iki bin yirmi dört yılını denetim yılı ilan ettik diyor. Ve bu diyor hala devam ediyor. Ee, son kısımda yorumumu aktarırım. bir milyon dolayında risk analizine dayalı, risk analizine dayalı denetim gerçekleştirdik diyor. Peki bu bir milyonun hepsi emekli mi? Hayır. bir milyon kişinin hepsi, burada denetlenenlerin hepsi emekli değil. Onu sizlere söyleyeyim. Öncelikle bunu biliniz. Zaten kendisi de söylüyor. Başta e, boşanmalar başta olmak üzere sahte işyerleri, sahte sigorta, danışıklı sigorta girişimlerinin olduğunu gözlemledik ve bunu kayıt altına aldık diye anlatıyor. Tabii bu meseleler nereden ortaya çıktı? Belediyelerin prim borçları meselesine odaklandılar. O sırada bu sahtecilik işine de baktılar. Tabii ki sahtecilik yapılıyorsa bunun önüne geçilmeli. Bununla ilgili adımlar atılmalı. Bakan da bunu söylüyor ama hani kamuoyunda uzun bir süredir takip ettiğimiz işte emeklilik iptali meselesi, buradaki bir milyonun tamamı emeklilerden oluşmuyor. Bunun içerisinde işte sahte boşanma, sahte sigortalılık, normal çalışan vesaireyle ilgili hani çalışmıyor ama çalışıyor gösteriyor gibisinden, ama ciddi bir emekli kitlesinin olabileceğini de düşünmek lazım. Bunu yarın e, ya da hafta içi bir gün Dilek Hanım'la da ayrıntılı bir şekilde konuşacağız ama onu size söylemiş olayım. Zaten burada sayı da veriyor. Diyor ki biz diyor dokuz bin tane boşanma ile yetim aylığı almış kişi tespit ettik e, ve yedi bin dört yüz ile ilgili işlem başlattık diye ifade ediyor. Genel hatlarıyla özetleyecek olursak bir milyonun tamamı emeklilerden oluşmuyor. Farklı farklı gruplar var değerli izleyenler ama şu da dikkatimi çekiyor. Biraz önceki istihdam meselesinde olduğu gibi burada bu meseleler işte E Y T'ye, emeklilere, düşük emekli maaşına bağlanıyorken Bu kısımda bile mesela e, emekli konusuna girilmiyor. Yani o, o dikkat ediliyor ona. Burada bu dikkat meselesi nereye evrilecek, ne noktaya gidilecek bilmiyorum ama benim gözlemim şu. Belli ki bu tepkiler, emeklilerin yoğun tepkisi iktidar içerisinde de bir öz eleştiriye gitmiş. Hani biz böyle konuşuyoruz, ediyoruz ama bu bize eksi olarak yansıyor şeklinde. Şimdi gelelim son bölüme. Son bölüm önemli. Neden? Çünkü bakan şöyle bir şey söylüyor. Ev kadınlarına emeklilik sorusu sorulmuştu. O konuyla ilgili diyor ki ev kadınlarına yönelik çalışmamızı başlattık. Hangi ev kadınlarını kapsam içerisine alacağız? Bunlara bakacağız. Birçok sorunun cevabı cevap arandığı bir çalışma başlattık diyor. iki bin, bakın geliyor işte o kısım. iki bin yirmi sekiz yılından önce ev kadınlarına yönelik müjdemizi paylaşmış olacağız. İşte değerli izleyenler, iktidarın planı, programı zaten uzun uzun anlatılıp söyle, söyleniliyordu ama çok açık ifade edilmiyordu. Ee, Cevdet Yılmaz'ın tek hane çıkışı vardı hatırlıyorsunuz. İşte bu program başarılı, enflasyon tek haneye insin. Peki ne zaman? iki bin yirmi yedi diye ifade ediyordu ya. Şimdi Bakan Işıkhan'ın açıklamalarına baktığımızda e, bu çalışmanın e, değerli izleyenler direkt olarak bu çalışmanın direkt olarak e, iki bin yirmi sekiz yılının öncesine işaret edilmesi olası emeklilerle ilgili çalışmaya, çalışmayı da karşımıza çıkartıyor. Tekrar anlatalım. Dünkü yayında da anlattık. Muhalefetin baskısı, siyasetteki tartışmalar, emeklilerin seslerini çıkarması ve bu tepkinin yükselmesi Temmuz'da e, geçiştirmeyi, yani sadece enflasyon farkıyla geçiştirme meselesine iktidar, iktidar bu kadar rahat davranamayacağını dünkü videoda anlatmıştım. Bu böyledir yani her zaman böyledir. E, ama bakanın da dolaylı olarak yine o tarihleri işaret ettiğini görüyoruz. E Y T ile ilgili de bir konuşması olmuş. Orada da diyor ki şu ana kadar üç milyon yüz yirmi üç bin vatandaş emekli oldu. Bu düzenlemenin e, ilk yıl maliyeti yedi yüz yirmi dört milyar lira. Önümüzdeki beş yıl için üç nokta dört trilyon lira diyor. Şunu tavsiyeyi de bulunuyor, bu tavsiyede de bulunuyor. Sistemde kalıp üretmek çok önemli. İnsanı psikososyal açıdan destekleyen, güçlendiren başka bir olgu yok. E, dünyamızda öyle değil mi diyor, çalışabildiğimiz kadar. E, Allah bize ne kadar nefes veriyorsa son anımıza kadar belki e, çalışıp sistemde kalınmalı meselesini işaret ediyor. E, birkaç cümle de bununla ilgili söyleyeyim. Şimdi bu çalışmak, emekliler, E Y T'liler, E Y T'lilere daha önce bakan teşekkür etmişti hatırlıyorsanız. E, yani sistemde kalıp çalışmaya devam ettiler diye mecbur. Mecbur yani emekli maaşıyla geçinemezler. Bununla ilgili yine süreci izleyip çalışan emeklilerle ilgili Ya da işte daha emekli olmamış ama emekli potansiyeli taşıyan ama emekli olmadan devam ederse onun işte maaşına etki edecek bir takım düzenlemelere girişebilirler. Yani bunun e, sinyallerini görebiliriz. Burada neye dikkat edecekler? Aktüeryel dengeye bakacaklar. Siyasetteki eme- tartışmalara, emeklilerin tepkilerine bakacaklar ve burada bu anlamda bir düzenleme yapacaklar. Özetle tüm videoyu özetleyecek olursak değerli izleyenler, bakan emeklilere olası artışların vesaire diğer meselelerin istihdam konusundan kaynaklı olduğunu söylüyor. İnsan da şunu ister istemez soruyor. Ya istihdam sekteye uğrar, işsizlik artar, o zaman ne olacak? O zaman ne yapacaksınız meselesine geliyoruz. Ne yapılacak? Emekli maaşlarında işte bir miktar artış yapılacaksa o daha az yapılacak, daha düşük yapılacak noktasına dönüp dolaşıyoruz. Bunlar tabii işin kötü senaryoları. İyi açıdan baktığımızda, bu konuşmalara baktığımızda, yani daha önce o kavga etme, işte E Y T'lilerle kavga edelim, emeklilere E Y T'liler üzerinden mesaj verelim konusundan biraz çıkmışlar gibi görünüyor. Hani burada biz artık çözüme odaklandık. Tamam, durum bu, aktüeryal denge düştü ama biz de bunu istihdamı arttıracağız noktasına getireceğiz. E öyle zaten insanlar yetki veriyorsa siz hani burada sızılanmak yerine, ki E Y T mevcut iktidar döneminde çıkmış, sızılanmak yerine insanlara ya sizin maaşınız düşük, düşük ama bu yüzden demek yerine çözüm üretmeniz lazım. Ee, böyle bir açıklama var. Eyleme geçer mi geçmez mi bilmiyorum. Yani ben durumu özetlemiş olayım, aktarmış olayım. Ee, sadece bu söylem, yani onu söylüyorum. Bu sadece söylem. Ben bir de işin eylem kısmına bakmak isterim. Nasıl bakacağız? İşte e, Kurban Bayramı geliyor, yaklaşıyor. İkramiyelerle ilgili çalışma olacak mı? Temmuz'da ne yapılacak? Oradaki e, adımlardan, hareketlerden göreceğiz. Bir şey yapılmazsa ha tamam, buradan biz tepki alıyoruz, söylemimizi değiştirelim noktasına gelmiş olabilirler. Teşekkürler. Ee, yarın yine görüşmek dileğiyle değerli izleyenler. Sizden ricam çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.